ne var ki? Hazırım ki maç ki, tercüme ki! Ha, maç hazırım diyorum abici, ee, merak etme! E, e, e. Neresi hazır ulan? Levski bu alkol kokuyor, görmüyor musun? Ha, <laughs> tuvaletski, alkolski, masajki, masajki, masaj! Ki, masaj, ki, masaj. Ee, ha, tuvalet e, alkol diyor abici, e, masaj yaptırmış her yerine, bacaklarına falan! Götür bunu sana, kesin edin antrenöre, mutlaka oynatsın! O ülkede söyle, dünyanın parasını verdik! Eğer bu defa da dökülürse... Allah'ıma, kitabıma soyma savurmunu. Hadi! Hadi, yürü bakayım hadi! Korkak! Götürün hadi, götürün, götürün. <gülüyor> <gülüyor> Sayın seyirciler, son yılların en büyük maçı başlamak üzere. Evet, stat tıklım tıklım dolu ve heyecan son haddinde. Takımlar sahaya çıkmaya başladılar. Evet, sırayla çıkıyorlar. İşte, en geride koşan yeni transfer Türk asıllı Yugoslav futbolcu Hüsnoviç. Futbolcudan başka her şeye benziyor. Mahkemeye düşse dipsizlikten altı ay yer, hem de kafadan. Hüsnoviç futbolumuzun yetenekli yıldızı Rumeli Genihat'ın karşısında oynayacak. Allah yardımcısı olsun. Hüsnoviç kıvrak hareketlerle top sürüyor. Kasten üç dört kişinin arasına giriyor, çok değişik bir stili var. Bir anda tribünleri ayağa kaldırdı. İşte, iki rakip karşı karşıya! Hüsnoviç, klas çalımlarla Rumen'in geriye altı saf dışı bıraktı! Bir çalım! Bir çalım daha, hem de beşlikten! Şu tipsiz heriften bu futbolun inanılacak şey değil! Heyecan son raddelerde! İşte geriden aldığı bir topla ilerliyor, acayip bir stili var! Karşısındakileri şaşırtıyor ve akıyor kaleye! Zeytin Zeytinyağı gibi, evet girdi! Giriyor, altı pasa kadar sokuldu! ...Basıyor çalımı herkese... ...Ve kalici çıkıyor! Vurdu ve fesleğen gibi oturttu, gol! Evet, gol! <gülüyor> gol! Kapı <laughs> dağıttan yıkılacak! Futbol tarihimizin bir dönüm noktası mı acaba bu? Evet, bu da faruveni Enigeyi aldı, topu geliyor. Ama takıldı Hüsnovic'e. Takıldı Hüsnovic, görünmemiş çalımlarla topu şimdi sürüyor. Bir çalım attı. Top gene onda. Evet! İlerliyor, rakibi üstüne geliyor. Fakat bırakmıyor topu, bırakmıyor. Evet bekliyor oh, rakibini görülmemiş bir çalım daha attı. Ceket düğmesi gibi ilikledi rakibini. Evet gidiyor topla ver kaça mı girecek acaba? Hayır top kendisinde sürüyor sürüyor. Girdi 18'e. Gene gol kokuyor. Evet tek başına ilerliyor. Kaleci çıktı çalımladı. Vuracak ve gol attı. Hayır hafta top çekiyor. Evet vurdu ve gol. Gol Pele bile bunun yanında sıfır kalır. Golü attı ve iş burada bitti. Dobra derin. Ee, lütfen tercüme edin. Sayın Hüsnoviç, şu anda neler hissediyorsunuz? Ee, Hüsnoviç'i Konuşma lan! Ben Hüsnoviç filan değilim, dürtme lan! Ben kara gümrüklü garip Hüsnüyüm, dürtme lan! Ama nasıl olur? Bal gibi olur! Bizde bu yabancı hayranlığı varken... ...Biz daha çok Hüsnoviç dolması yutarız, dürtme lan! O paraları kas kafalarıyla Yugoslav diye bana verdiler, dürtme lan! Halbuki o milyonlarla istenseydi... ...Genç takımdan on tane genç yetişir, dürtme lan! Yani aman Allah'ım, vay anasını sayın seyirciler, beni televizyonları başında seyreden bütün seyircilerimden özür dilerim. Ben futbol heveslisi garip bir vatan, vatandaştım. Futbol hevesimi aldım. Bir de kız seviyorduk, hevesimizi aldık ama kızı alamadık. Hadi eyvallah. Güle Ne bekliyorsun burada? Emekliliğim. <laughs> Her zaman sen taşıyacak değilsin ya. ...Çok yorguna benziyorsunuz hocam. Hocamı ne hocası? İyi kadın rolü yapıyorsun ama yalan söylemesini beceremiyorsun. Beğendin mi maçı? Maçı değil ama... ...Maç sonrası konuşmanı beğendim. Kovuldun değil mi? Havada! Bir iş buluruz. Karnın aç mı? Zil çalıyor. Şimdi bir çorba yaparım sana. Genç kızların böyle şeyleri vakitli öğrenmeleri lazım. Aa.